Efe, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Çok sıkıldım.
Ne?
Çok sıkıldım.
Anneciğim bir kalk düzgün otur. Ne yapıyorsun öyle? Niye çok sıkıldın?
Sıkıldım.
Boya yapalım mı? İstemiyorsun. Tabletinle oyun oynayalım. Aa, birazcık matematik alıştırması yapalım. Hala mı? Oyuncaklarınla oynayalım. Onu da istemiyorsun. Ne istiyorsun peki?
Değişik şeyler yapmak istiyorum.
Değişik şeyler düşüneyim, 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 düşüneyim. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak.
<laughs> Ne?
Buldum! Efe, geçenlerde bir tane bir şey gördüm. Bir çocuk. Böyle jelibonları ısıtıyorlar. Onu böyle eritiyorlar tamamen. Sonra pipetle jelibonun üstüne, jelibona batırıyorlar pipeti. Çıkarıyorlar, bir üflüyorlar. Jelibon kocaman sanki baloncuk tabancası gibi baloncuklar çıkarıyor.
Koşun koşun koşun.
Deneyelim mi, istedin mi?
Evet.
Sıkıntın geçti mi? Hadi koş o zaman, yürü. Önce jelibon bulalım. Dur ben buradan jelibon çıkarayım.
Karanlık.
Jelibon, jelibon. Ay. Kırdık, kırdık.
Dikkat dikkat.
Nerede kapağı? Heh, burada.
Şurada.
Burada. Şunu atalım içine.
Dikkat dikkat.
Tamam. Burada dursun. Jelibon. Şu var. Bu olabilir.
Bakayım ayıcıklı yok mu?
Ama bu hiç açılmamış. Başka? Ayıcıklı mı? Ay, hepsini düşürdüm Efe.
Bak bir şey olmaz, bir şey olmaz, kızma.
Dur ben şimdi şuradan alacağım. Bunun içinde var mı?
Yere düşme, yere düşme, çok az kaldı. Dikkat edin.
Tamam, içinde jelibon var bunu. Buldum.
Telefon var.
Buldum içinde. Aç bakalım ışığı. Neler varmış içinde bakalım. Bak, bir tane dil, bir dil daha, bir tane de yılan. Şimdi bunları mikrodalgaya atacağım ben. Çok komik oldum. Bakayım bunu yap bakayım dil. Yılan, yılan geliyor Efe'yi yemeye. <laughs> Ay! Getir bakalım. Yılanı da getir.
Yaparım seni şimdi böyle.
Yılanı da getir. Yılan düştü. Yılan getir onu da. Şimdi bunları bir kaba koyacağız. Bekle bakalım. Şurada. Heh. Koy bakalım içine. Yeter herhalde bunlar, değil mi? Yeter ya. Bunları mikrodalgaya.
<laughs>
Ay, açamıyorum. Heh, açtık.
Sinek!
Şimdi tut bakalım, bunu koy kenara.
İş bitti.
Bir dakikaya ayarlıyoruz.
Robot Efe evrinizde.
Bakalım içinde. Şu anda Efe.
Robot Efe.
Robot Efe birazdan eğlencenin dibine vuracak. Aa, pipetler nerede? Orada mı? Çıkar pipetleri. İki tane ben de istiyorum.
Gerçekten eriyor. Merak ediyor musun?
Baba da çok merak et.
Bakalım mı? Dur bakalım.
Onu.
Oo, eriyor eriyor. Çok az kaldı, bekle. Son saniyelerimiz.
Pıtı pıtı pıtı.
Son saniyeler. Attı.
Abi.
Oo! Nasıl alacağız onu?
Abi bu ne?
Ay mis gibi kokuyor ama onu nasıl alacağız? Dur. Çekil bakalım. <gasps> Alamıyorum ki.
Neden ya?
Eriyor. Gel. Yürü yürü yürü.
Vay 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 kokuyor. Nere hangi odaya?
Gel gel gel. Gel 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 buraya buraya.
Vay.
Aa, şuraya bak. Dene bakalım. Dene dene hemen. Gördün mü? Dur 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 şuradan. Bak şuradan al. Şuradan dene şuradan. Dene bakayım, şunu üfle.
Ay çok sıcak.
Çok sıcak. Dur ben şişireyim biraz daha.
Hadi şimdi.
Gerçekten de oluyormuş ya.
Olmadı çok ama devasa olmadı.
Baksana. Ama devasa olmadı da gene de oldu. Bak tam şişiremedin mi sen acaba?
Abi örümcek adam oldu bu. Örümcek adamın ağlarına döndü.
Şunu şişir bakayım bir. Şişir şişir şişir. Anneciğim şişiremedin. Gel bir daha deneyeceğiz. Gel gel gel. Dur bekle bakayım. Şöyle yapalım. Şişir bakayım şimdi. Efe şişir bunu. Olmuyor. Biraz daha mı eritsek acaba?
Benim nefesimi yetmişim.
Bence biraz daha eritseydik daha çok olur değil mi?
Eritsene.
Ha?
Eritsene.
Aman biraz daha deneyelim hadi. Ama bak şimdi oyunumuz bil bakalım kim ama Emir'le birlikte bu oyunu oynayamayız. O yüzden dur bakayım Emir gizlice ne yapıyor orada? Yürü gel bakalım ne yapıyor? Bakayım. Orada mı Emir? Heh, Emir yatıyor. Gel oturalım burada oynayalım biz de. Şimdi bakalım neymiş? Klasik tahmin etme oyunu.
Allah.
Arkadaşının gizli... Ne oldu?
Minik katil günümüz geldi.
Eyvah. Emir. Hayır anneciğim. Emir sen oynamayı... Aa oturdu. Emir ama sen oynamayı bilmiyorsun bunu anne.
Ben de bilmiyorum Emir. Emir açmayı başardı.
Emir yırttı. Ya Emir yırttın anneciğim.
Bu da bir şeydir, açtı bizim.
İyi de Emir'le oynayamayız bunu annem, yırtar Emir.
Emir de oynasın.
Hayır Emir. Anneciğim o daha bebek, oynayamaz bunu. Emir'e bir şeyler bulmamız lazım. Yürü Emir'e bir şeyler açalım televizyonda.
Odamıza gidelim.
Tek başına bırakamayız, yürü. Emir yürü hadi abinin yanına koş. Koş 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 koş. Abisi Emir'e sevdiği bir şeyler aç.
Aa, abi sana sürpriz kutusu açtı.
Hadi gidiyorum.
Hadi izle. Çok güzelmiş. Efe gel gel. Koş. Gel. Heh. Aa Emir ama. Tamam gel gel gel. Hemen oyunumuzu açalım bakalım.
Allah yaramazlık yapıyor.
Annem 6 yaş yazıyor zaten. Emir bunu oynayamaz. Bakalım bu nasıl?
Ama ben 7 yaşındayım, oynayabiliyorum.
Bu ne? Hayır zaten 6 yaşındakiler Emir. Hayır Emir hayır. Olmaz, sana göre değil bunlar.
Tamam gel.
Tamam ben şunların içindekilere bakayım başka.
Buna bir konulma.
Heh, bir şey daha var burada. Aa bir de bunlar var Efe. Kartlar var.
Ben yere düştü.
Üstünde resimler. Bakayım nasıl. Efe şu oyunu hazırlayayım mı ben bir?
Evet, ayağı
Bekle ben bir şunu hazırlayayım. Emir, Emir koş içeri koş. Koş koş koş. Emir bak ne çık. Abisi koş onun sürpriz kutusu aç koş.
açtım. Hadi.
Koş abisi yürü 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 sen de. Şimdi şu kartları teker teker ayırıyoruz. Efe sen de mavileri ayır bakalım. Böyle hafif yavaşça yavaşça kopar hepsini. Heh. Kopar kopar. Heh, teker teker kopar hepsini bak, tamam mı? Hep burada isimler var. Bir de karakterlerimiz var.
Ama onların İngilizcesine Sara. Sara diye ama.
Tamam bir şey olmaz. Zaten bize isimleri değil aslında. Karakterlerin tipleri gerekiyor. Şimdi şunları bir ayıralım. Ondan sonra bunları buralara yerleştireceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Benimkiler bitti.
Benimkiler bitmiyor.
Seninkiler bitmedi mi daha? Hadi. Hızlı ol biraz. Kartlarının hiçbirini de kenarda koyma. Tut.
Bitti mi?
Bitti mi?
Bitti.
Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Bak bu böyle duracak. Tamam mı? Mesela bak göstereyim sana. Şöyle yüzü düz gelecek biçimde şunları şu araya takacaksın hepsini. Bir dakika dur. Heh, öyle evet. Aşağıya indirmeyeceksin çok, tamam mı? Heh, indir tamam evet böyle.
Böyle.
Heh, böyle işte tamam.
Bu çocuk oyunuydu. Bu çocuk oyunuydu.
Hepsini bitir bakalım. Benimki bitti. Bütün karakterlerim. Seninki?
Benimkinin sonuncusu kaldı.
Şimdi bitir sen de. Bakalım.
Böyle çok değişik adamlar var ya.
Tak, dur bak şöyle yapacağız.
Takamadım.
Şöyle tamam. Şimdi kırmızı Efe aslında çok değişik değil.
Abi bende niye çok değişik bu?
Bak burada da Emily var. Burada da Emily var. Bak mesela burada David var. Senin David nerede? David. Bak bak burada. Bak aynı.
Aa,
Şimdi önemli olan ikisinin de aynı olması gerek. Neden biliyor musun? Şimdi burada bir de kartlarımız var. Onları açacağız.
bunlar neydi? Acaba nasıl bir oyun?
Çok eğlenceli bir oyun biliyor musun?
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü ben de oynuyordum küçükken. Bak şimdi bek.
Aa, var mıydı? Çok eski bir oyun.
Evet. Evet. Bak şimdi anneciğim buradan bir tane karakter seçeceksin. Bana göstermeyeceksin. Kırmızı takımı mı istiyorsun, mavi takımı mı?
Kırmızı takım.
Tamam, kırmızı takım senin. Çevir böyle. Tamam mı? Mavi takım da benim. Şimdi bir tane kart seçeceksin ya Efe. Mesela seç bir tane kartı ama gösterme. Tamam, ver şimdi bana onu. Bak ben bakmadım. Kartım burada duracak. Tamam mı? Bak ben göremiyorum. Git uzağa bakalım. Al kartını da.
Tamam mı? Şimdi ben sana o karttaki kişiyle ilgili sorular soracağım ve sen bana söylediğinde sırayla buradakileri eleyeceğim. Mesela kadın mı erkek mi?
Erkek.
Erkek. O zaman kadınların hepsini eliyorum. Bak bu kim? Bu da kadın. Bunu da eledim.
Ha, öyle mi?
Bunu da eledim. Bunu da eledim. Bunu eledim. Bu da kadın. Bu da kadın. Bu da kadın.
Peki erkek erkek dedim ya.
Şimdi devam.
Kız da olabilir yani, şaka da yapabiliyor mu?
Hayır, şaka yok. O zaman bulamam katil kim. Bıyıklı mı bıyıksız mı?
Bıyıklı.
Bıyıklı. Bıyıksızları eliyorum. Bu bıyıksız. Bu bıyıksız. Bu bıyıksız.
Bıyıklı bıyıklı diyorum.
Bu. Tamam, bıyıklıysa bıyıksızları eleyeceğim ki bıyıklıyı bulabileyim. Saçları sarı mı?
Hayır.
Değil. Sarı var mı? Sarı saçlım yok.
Şu.
Dur, söylemeyeceksin.
Hayır, çarının karakteri var.
Karakterini söyleme. Peki zenci mi?
Evet. Zenci.
Zenci karakterin. O zaman bu zenci, bu kalıyor. Bak bu beyaz, bu beyaz, bu beyaz. Şimdi son 3 karakterim kaldı. Dur anneciğim, katil kim onu bulacağız. Efe peki bıyık. Ha, bıyıklı mı bıyık? Bıyıksız mı? Bıyığı var mı Efe? Tam bıyığı mı var, sakalı mı var?
Sakalı var.
Sakalı var. Dur anneciğim, Emir dur. Sakalı varsa bunun sakalı yok. Bunun sakalı yok. Efe
Şuralarda var.
adı Andy mi?
Andy.
Andy bak.
Aa evet, o katil.
<laughs> Buldum, gördün mü?
Oydu.
Senle oynayalım şimdi, sıra sende.
Yani bu muydu katil?
Bakayım çevir. Ver bakalım.
Bu muydu katil?
Bak evet, doğru bildim. Sorularımla bildim, gördün mü? Senle de oynayalım mı bir tane?
Hadi ben söyleyeyim.
Tamam, şimdi ben seçeceğim. Kartımı sana göstermeyeceğim, tamam mı?
Ne görürsen?
Bakalım, göremezsin. Tamam, kartımı seçtim. Şimdi sorularına başlayabilirsin Efe. Hadi başla bakalım.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
O zaman böyle gidiyorum.
Kızların hepsini elemen lazım. Çünkü erkek dedim. Ele bakalım.
Bu kız mı?
Ha?
Kız mı?
Gel kartımı göstereyim, göstermeyeyim sana, yanıma gel. Bak ele. Hangisi kız mı?
Şunlardan bu.
Hayır, bu da kız değil. O da kız değil. Bak bu kız. Bu kız. Evet, bak bu da kız. Bu da kız. Bu da kız. Evet, şimdi sormaya devam edebilirsin. Sor bakalım.
Bıyıklı mı bıyıksız mı?
Bıyığı yok.
Bu.
Bıyıklıların hepsini eleyebilirsin.
Sakalı mı?
Altta küçücük bir sakalı var. Ama bıyığı hiç yok anneciğim. Sormaya devam et.
Zenci mi?
Anneciğim bu beyaz tenli değil. Beyaz tenlilerin hepsini eleyebilirsin. Evet, son iki tane mi kaldı?
Peki adı John mu?
Bu nereden bildin? Evet, adı John.
John.
Bak.
Küçücük bir bıyığı var.
Evet, bak sen de bildin. Çak. Güzel oyun değil mi?
Evet, hadi bir daha oynayalım.
Tamam, hadi oynayalım.